Niye çalışmıyor bu klima yahu?
Klimayı yine sen mi kapattın Limon? Piştim resmen burada.
Klima bozulmuş olabilir anne.
Oha, bu da ne? Vallahi ben evde duramam Limon. Kütüphaneye bedavadan serinlemeye gideceğim.
Peki ya ben ne olacağım anne? Burası çok sıcak, dayanamıyorum.
Unuttun mu Limoncuğum? Sen bir köpeksin yani, sıcaktan fazla etkilenmen imkansız olmalı.
Vay arkadaş, beni yerin dibine sokup kaçtı resmen. Ona bir şaka yaparak intikam almalıyım. Arkadaşlar, şimdi dondurmanın yerine şu acı wasabi'yi koyacağım ve anacığım anlamasın diye onu donduracağım.
Birkaç dakika sonra.
Ben geldim. Oo, evimiz ne kadar da serinlemiş. Limon, yoksa klimayı sen mi tamir ettin?
Evet, ben tamir ettim. Sana marketten aldığım bir dondurma vardı, onu getireyim mi? Yer misin?
Yerim elbette. Daha öğrenemedin mi? Nerede beleş oraya yerleş diye bir laf vardır.
Ye bakalım ye. Bal şeker olsun. <laughs>
Bu da neydi böyle? Bitirdin beni Limon. Hemen ambulansı arıyorsun. Haydi.
Ambulans gelene kadar videoyu beğenin arkadaşlar.